Hücrelerinin azalan fonksiyonlarını karşılama şansımız var bir yere kadar. Bu sözünü ettiğimiz değişiklikleri engelleme şansımız var. Bu neyle, nasıl olacak? Beynimizi çalıştırarak olacak. Nasıl kasımızın güçlenmesini istediğimiz zaman kasımızı çalıştırıyorsak, o yüzden de beynimizi çalıştırmamız gerekiyor. Birinci şey nedir? En iyi çalıştıran şeylerden biri okumak birincisi. İlerleyen dakikalarda bunun başka bir işe de yaradığını göreceğiz. Birincisi okumak. İkincisi çevredeki insanlarla ilişki kurmak. Üçüncüsü üretmeye, yaratmaya devam etmek. Yani beyni çalıştırabilecek sadece bir bulmaca çözmek değil. Onu küçümsediğim anlamda değil. Hani gazetelerde sık sık görüyoruz işte bulmaca çözüm. Evet, onu yapın ama onu yapmalıyız da daha fazla çalıştırmalıyız onu. O zaman nöronların, azalan nöronların neden olduğu şeyi, fonksiyon kaybını mevcut nöronları daha fazla çalıştırarak karşılayabiliriz ve bu yaşlılığın şu anda olan seyrini biz gündelik hayatta durdurabiliriz veya tersine çevirebiliriz beyin açısından. Hormonal sistemde bir takım değişiklikler oluyor. Kadınlar bunu çok erken menopoz olarak, üreme fonksiyonlarını yitirerek çok erken yaşıyorlar. Erkekler daha ileri yaşlarda prostatın büyümesi ve idrar sıkıntıları olarak yaşıyor. Kemik erimesi olarak tüm insanlar yaşıyor hormonal değişikliklerin sonucunda. Ve yine tüm yaşlanan insanlar vücuttaki yağ oranının artması olarak görüyor bunun sonucunu. O nedenle beslenme yaşlı insanlar bu nedenle de önemli hale geliyor. Bunun yanında solunum sisteminde değişiklikler oluyor. Solunum yollarındaki harabiyetler, genişlemeler, daha önemlisi gaz alışverişi yapan, oksijeni alıp vücuda karbondioksit dışarı veren alveol dediğimiz o hava keseciklerindeki yapıların bozulması ve gaz alışverişi kapasitesinin azalması akciğerde. Yine o buralarda bir takım biriken, dışarı çıkamayan havaların o kapasiteyi azaltması, vücudun gerekli duyduğu oksijeni alma konusunda eksikliklere yol açıyor. Bu nefes darlığı ve bunun sonucunda vücuttaki diğer organların beslenmesini azaltmaya yönelik, bunu sekteye uğratmaya yönelik bir takım nedenler ortaya çıkıyor. Nedir? Başka hastalıklar da tabii amfizem gibi çok duyuyoruz. KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı gibi, kronik bronşit gibi bir takım hastalıklarla da kendini daha bariz bir şekilde kendini gösteriyor.
Oksijen, akciğer kapasitesi yaş ilerleyince azalacak ama onun ciddi bir rezervi olduğunu, ciddi bir kapasitesinin olduğunu biliyoruz. Eğer biz düzenli egzersiz yaparsak ve o kapasitenin, azalan kapasitenin kalan kapasiteyi çalıştırır hale gelebilirsek, solunum egzersizleriydi, yürümeydi, yüzmeydi, buna benzer egzersizlerle akciğerde azalan o kapasiteyi, fizyolojik olarak azalan kapasiteyi biz tekrar yerine koyabilir ve sıkıntısız bir hayat sürdürmeyi sağlayabiliriz. Mide bağırsak sisteminde de yine fonksiyon azalması oluyor. Salgılarda, mide salgılarında ve bağırsak salgılarında azalmalar midede hazımsızlığa, şişkinliğe, bağırsaklarda da yine şişkinliğe yol açabiliyor. Kabızlığa neden olabiliyor. Dişlerdeki problem, çünkü sindirim ağızdan başlıyor. İyi çiğnenmemesi de sindirim yine daha başlangıçta problemin oluşmasını sağlıyor. Bunun yolu da yine beslenmeyi dikkatli seçmek, bol sıvı almak, azalan salgıları dışarıdan aldığımız sıvılarla şey yapmak, kabızlık için gerekli önlemleri almak ve azalan iştahımızı da aldırmadan düzenli beslenecek, lifli beslenecek, bağırsaklarımızı, midemizi düzenli çalıştıracak bir beslenme tarzı seçerek bunun üstesinden gelebiliriz. Kalp damar hastalıkları çok önemli çünkü ölümlerin de birinci sırada kalp damar hastalıkları olduğunu biliyoruz. Yaş ilerledikçe büyük arterlerde, atar damarlarda duvarlarında kalınlaşma ve sertleşme oluyor. Bu yüksek tansiyona yol açıyor. Yüksek tansiyon demek kalbin daha büyük bir dirence karşı atması demek. Daha büyük dirence karşı atması demek büyümesi demek. Bir süre sonra eğer tedavi edilmezse artık çalışamaz hale gelmesi demek ve kalp yetmezliği. Kalp yetmezliği olan insanları zaman zaman görürsünüz etrafımızda. Mosmordur. Çünkü yeterli kan pompalanamaz. Elleri ayakları şiştir ve nefes alamazlar, yürüyemezler. Bundan korunmanın yolu da birincisi kilo kontrolü. Çünkü kilo arttıkça, yağ oranı arttıkça periferik direnç artıyor. Çevredeki damarların direnci artıyor. İkinci yolu genetik bir mirasımız aslında yüksek tansiyon. Bulunduğunda, tespit edildiğinde düzenli tedavi etmek ve normal seviyede tutmak. Eğer biz normal seviyede tutarsak yüksek tansiyonu, o damarların daha fazla sertleşmesini, kalp yetmezliğinin oluşmasını, daha da tehlikelisi damarların çevresinden kopacak olan pıhtıların beyne girip bir inmeye, bir beyin kanamasına veya beyinde bir damarı çatlatıp bir beyin kanamasına yol açmasını engellemiş oluruz.
Bir de yüksek tansiyonda biz vücudumuzdaki tüm organlar kan vasıtasıyla beslendiği için tüm organlarda çok miktarda kan damar olduğu için kanın şey yaptığı, buralardaki bozukluk organların bozulmasına, organların fonksiyon yitimine neden olur. Mesela böbrek yetmezliklerinin diyalize giren hastaların %20'si yüksek tansiyon nedeniyle böbrek yetmezliğine girmiş olan insanlar. Onun için yüksek tansiyonlu kişilerin mutlaka ve mutlaka tansiyonunu kontrol etmesi gerekiyor. Şöyle bir tehlike var yüksek tansiyonda. İnsanda normal zamanda hiçbir şikayet yapmaz. Yani siz 20 tansiyonla dolaşırsınız, 19 tansiyonla dolaşırsınız ama hiçbir şikayetiniz olmaz. Tehlike burada zaten. Şikayetiniz olmadığı için aldırmazsınız ama içeriden sinsi sinsi orayı çürütür. O yüzden üriner sistem, böbreklerin nefron dediğimiz üniteleri var. Fonksiyon birimleri. Onlarda azalma oluyor. Böbreklerin kapasitesi çok ciddi bir yedek kapasitesi var. Böbrekler %25, iki böbreğin toplam kapasitesi %25'in altına inmediği sürece kronik böbrek yetmezliği olmaz. Yani %75'ini, %70'i harcansın, %30'u yaşamın sıkıntılı bir şekilde sürmesine neden olur. İşte bu aradaki rezervi azaltıyor yaşlılık ve daha çabuk böbrek yetmezliğine gitmesine neden olabiliyor. Tabii azalan mesane kapasitesi daha sık idrara gitmeye neden oluyor. Mesaneyi boşaltma mekanizmasındaki bozukluklar ve o idrar tutmayı sağlayan sfinkterdeki gevşemeler idrar kaçırmaya, kadınlarda daha fazla olmak üzere idrar kaçırmaya neden oluyor. Ve bu kişinin yaşantısını, yaşam kalitesini çok düşüren bir şey oluyor. Deriler inceliyor, parşömen gibi oluyor deriler. Kas iskelet sisteminde sözünü etmiştim. Kemiklerde incelme oluyor. Kalsiyum azalıyor kemiklerde. Ve bunun sonucunda kırılmaya karşı direnç azalıyor kemiklerde. Kaslarda bir azalma oluyor, kas kitlesinde. Ve bu ikisi bir araya geldiğinde, bir de reflekslerdeki azalma eklendiğinde, hareketteki azalma eklendiğinde en ufak bir düşme kırılmaya yol açabiliyor. Bunun güçlendirmenin yolu yine egzersizden geçiyor. Bunun kasların kitlesi azalsa bile, demin de konuştuğumuz gibi <clears throat> eğer biz kasları yeterince çalıştırırsak geri kalan kas kitlesi daha büyüyecektir ve bizim rahat yaşamımızı sağlayabilecek bir gücünü korumaya sürdürecektir. Bir de çok önemli bir şey, sosyalleşmemizi sağlayan ve gündelik hayatı rahat sürdürmemizi sağlayan duyularımız arkadaşlar. Yaş ilerledikçe işitme azalıyor.
Yaş ilerledikçe görme sorunları yaşıyoruz. Yaş ilerledikçe kokuda, tat almada ve dokunmada da azalmalar oluyor. Sözünü ettiğimiz fonksiyon kaybına bağlı olarak. Şimdi işitmenin sıkıntısı ne? İşitmenin sıkıntısı yaşlılığın en önemli olan yalnızlaşma, yalnız kalma, toplumdan çekme kendini olasılığını çok arttırıyor. O nedenle mutlaka ve mutlaka azalan işitmeyi yerine koymak gerekiyor. Bu ameliyatsa ameliyat, kulaklıksa kulaklık, kaçmamak gerekiyor. Çünkü işitmeyi düzeltmeye girişilmediği zaman kişi daha kolayına kaçıp anlamadığı bir toplumda, ne söylediğini anlamadığı bir toplumda olmaktansa olmamayı yeğlemeye başlıyor ve iyice yalnızlığa gömülüyor. O yüzden önemli. Görme de önemli. Görmede de çünkü o da yine toplum içinde kalmayı sağlayan, bir de bizi kazalardan da koruyan. Çünkü yaşlı insanın refleksleri azalmış, gücü azalmış, hareket kabiliyeti azalmış. Bir de görmesi de azaldığı zaman bunların kazaya uğrama riski çok daha yüksek. Kazaya, özellikle ev kazalarını geçirme şansları çok yüksek. Onun için görme de önemli.